Herkese merhaba arkadaşlar, ben Baha. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival serisinin ikinci bölümüyle daha karşınızdayım. Şu an üzerimde görmüş olabilirsiniz Iron eşyalarım var ve 30 tane de iron'um var. Bu arada chest'imi de görüyorsunuz. İnanılmaz değil mi arkadaşlar? 2,5 stack odun, 1 stack kömür, 2 stack redstone, 15 tane altın falan görüyorsunuz zaten. Bu arada slime de yaptım. Ve evet arkadaşlar, madene ineceğiz. Madende size çok sürprizim var. Yani inanamayacaksınız. Harika şeyler yaptım. Onları göstereceğim size. Hemen gidelim önce ilk sürprizimizle 4-5 tane sürprizim var arkadaşlar. İlk sürprizimi gösteriyorum. Evet arkadaşlar. İlk sürprizim at. Atı nereden buldun diyeceksiniz. Hani at burada zaten. Şunu neyse. O kopar değil mi? Abi onu koparmam lazım ama. Abi koparamadım, bir dakika. Lan. Abi koparamadım. Kopmuyor lan. Bir dakika arkadaş. Abi onu alamadım. Gel şuraya. Onu ben sonra düzeltirim. Bir daha onu buraya koymayacağım. Geldi mi? Heh, saddle da geldi. Şey de geldi. Süper. Şimdi arkadaşlar ilk sürprizim bu. Arkadaşlar biraz balıkçılık yapıyordum ve saddle düştü. Ardından arkadaşlar zaten atımız vardı. O bunu evcilleştirmiştim. Bu şekilde arkadaşlar. Bu tarafta da slime'lar vardı. Onları da şey yaptım. Öldürdüm. Ve arkadaşlar ben video dışında burayı gördüm. Sonra ben buraya dedim ki inerim dedim. Şuralarda kömürler vardı. Onları aldım. Ben sadece kömür için girmiştim madene. Sonra bir baktım arkadaşlar, burası o kadar uzundu ki yani bayağı derinleşti. Ve arkadaşlar ben buradan bildiğiniz krallık burası ya. Bildiğiniz krallık vardı arkadaşlar burada. Sonra ben tabii burada bir yol buldum. Şurada tabii ki de. Şuradan arkadaşlar indim aşağıya. Nereden? Ha. Sonra şuradan bir delik vardı. Buradan girdim. Ve arkadaşlar burada inanılmaz bir çukur vardı. İniyordu böyle ama nasıl ya? Dayanamadım ben de, indim tabii ki de. İndim, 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 indim. Sonra burada bir durdum. Kazdım kazdım, sesler geliyor ama. Kazdım kazdım, devam ediyorum buradan. Ama bayağı arttı sesler. Dedim şu tarafa bir gideyim. Gerçekten arkadaşlar game mode'da yapmadım burayı. Bayağı sesler geliyordu. Evet, burada bir örümcek arkadaşımızla kapıştım. Örümcek sesi geliyordu. Sonra arkadaşlar nereden gitmiştim?
Buradan mı gitmiştim? Bir dakika. Heh. Buradan mıydı? Galiba. Bir dakika bakayım. Nerede lan burası? Bir dakika, kayboldum. Kendi madenimde kayboldum. Abi bir dakika. Sonra arkadaşlar bir dakika. Heh. Buradan girdim. Buralara çıktı normal olduğu gibi. Ve sonra arkadaşlar buraya düştüm. Arkamı döneyim mi? Bir dakika. Nerede? Nerede? Heh. Evet arkadaşlar, burada iki tane diamond buldum. Gerçekten çok sevindim ve serinin ilk diamond'ı. Geldi mi? Nerede? Gelmedi. Nerede diamond? Diamond nerede? Heh, üstüme gelmiş. Daha yeni geldi. Korktum bir an. <laughs> Sonra arkadaşlar buradan devam ediyordum yine. Buradan da döndüm. Ve arkadaşlar burada ne buldum? Spawner buldum. Ne spawner diyeceksiniz? Örümcek arkadaşlar. Sonra evet, burada bir kitaplık var. Kırılmazlık 2. Burada işte bunlar var. Ekmek falan. Bu arada almayacağım. Burada da demir. İsim etiketi bir tane daha ve ekmekler. Kovayı da gerisi diğerlerini de almayacağım. Ve ardından arkadaşlar ben indim buraya. Tamam mı? Sonra ben buradan dedim ki burası Diamond'ın bölgesi ise ben buradan bir tane daha Diamond bulurum dedim. Bakın 3 tane sürpriz oldu şu an. Ve arkadaşlar diğer sürprizim de size şu. Ben arkadaşlar nereden gelmiştim ha? Şuradan geldim. Bakın görüyorsunuz zaten. Sonra yine zombi sesleri duydum. Şuraları falan kazdım. Sonra dedim ki buralarda bir şey yok dedim. Sonra ne yaptım? Elimize alalım taş. Yukarıyı kazdım ve yukarıdan ne çıktı? Bunu gördüm. Dedim bir tane daha spawner. Ama ne spawner arkadaşlar. Önemli olan bu. Arkadaşlar burada da örümcek spawner buldum. Aman örümcek diyorum. İskelet spawner'ı. Burada bir defa öldüm arkadaşlar. Çok zorlandım burayı alırken. Bayağı zorlandım. Ve arkadaşlar değdi. Ne çıktı biliyor musunuz? Fortune 3. Arkadaşlar yani servet 3. Bir şeyden kırdığımızda 3 tane gelecek. Bu da harika bir şey. Şunları hemen bir toplayalım. Ha, bir tane sandık vardı sadece. Ve arkadaşlar bomba geliyor. Ben buradan aşağıya doğru indim. İndim. İndim ve bu kadar diamond. 4 tane daha diamond buldum. Toplamda 6 tane diamond'ım var arkadaşlar. Şu an inanılmaz. Çok mutluyum arkadaşlar şu an. Gerçekten çok mutluyum.
Evet. Buradan devam edecektim. Sonra biraz korktum, tırstım. Dedim, Baha dedim, yapma dedim. Dön geri, yol yakınken dedim ve döndüm. O lava falan fazla girmedim. Arkadaşlar gerçekten çok mutluyum. Yani hiç böyle bir şey beklemiyordum. Ben sadece kömür almak için girmiştim dediğim gibi madene. Sonra bir baktım. Şey var. Ne? Bayağı derine gidiyor. Dedim ben buraya girerim dedim. Girdim arkadaşlar. Ama yani içeri giriyorum, böyle derinleşiyorum. Biraz daha derin, hani aşağı inmem istiyorum böyle. Her gördüğüm şeyi aldım neredeyse. Pek bir şey kalmadı ve buradan nasıl çıkacağız? Yol çünkü biraz karmaşık arkadaşlar. Çünkü biraz ses kasarak girdiğim için küçük delikler var. Onlardan girdim haliyle. Ve evet. Oraya tekrardan bulmam lazım. Nereden geldim ben? Hayır, burası değil. Burası başka yere çıkıyordu. Hayır, buralarda değil. Şurası mı? Hayır. Neresi beyler? Bir dakika, ben bir yerde creeper patlatmıştım. Buralarda bir yerde. Hayal bulamadım. Evet, burası çok zor şu an. Aynı yeri tekrarlıyor olabilirim ama. Baya karışık. Şurası mıydı? Burası mıydı? Bakayım. Burası mı? Hayır. Burası mı? Hayır, burası değil. Arkadaşlar şu an geçmiş olsun, kaybolduk. Ya ben şuradan diye hatırlıyorum. Şuralarda bir yerde bir delik vardı. Bak bu da değil. Bakın. Tamam, buraya girmeyeceğiz. Burayı bir eliyoruz. Tamam mı? Burası yok abi. Çıkalım ama. Abi. Ben direkt yukarıya mı kassam acaba? Abi küçücük bir delik ya. Burası değildi. Vallahi şu an videodan çıktığınızı hissedebiliyorum ama lütfen çıkmayın. Devam edin. Birazdan bulacağım. İnanıyorum. Oo, iskelet, iskelet. Ne yapacağız abi? Şuradan mı geldik biz? Sakin ol be. Kendine gel be. Kendine gel. Kendine gel. Şimdi.
Ben buradan yukarıya gireceğim abi. Başka çarem yok. Bulamadık abi. Vallahi bulamadık ya. Abi abi abi. Abi abi ne yapıyorsun hocam? Bir dakika ya. Bulmam lazım abi. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Neredeydi ya? Şu kapattığım yeri tekrardan açacağım. Bakın. Şu an var ya, kaç defa önünden geçmişimdir. Ama görmedim. Bir dakika o zaman. Bir dakika. Sakin olun gençler. Sakin olun. Kızmayın bana sakın. Lütfen. Şurayı bir kıralım. Geçelim. Buradan bismillah. Neyse. Buralar zaten belliydi yıkılacağı. Eğer çıkış yolumuz kapandıysa geçmiş olsun beyler. Evet abi. Evet. Ben şuradan aşağı atlayayım. Şuradan yukarılara çıkayım. Yukarılardan da en üste doğru tırmanmaya başlayacağım. Abi ama düşme artık. Evet. Şimdi çıkalım bakalım. Şuradan çıkalım. Peki. Peki, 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 peki. Hemen hızlı bir şekilde çıkalım. İsterseniz burayı bir dakikalığına falan ileriye alabilirsiniz. Kusura bakmayın arkadaşlar, bulamadım vallahi yeri. Burayı hemen ileri alın isterseniz arkadaşlar bir dakikalığına. Abi. Bakın duyuyor musunuz? Yine bir sesler var. Abi sesler var. Abi göremiyorum ki önümü. Bunu biraz daha şey yapalım. Kömürümüz de yok ki yanımızda abi, çıldıracağım. Bir dakika arkadaşlar. Abi yanımızda zombi varmış, o bize saldırıyormuş. Var arkadaşlar, evet sanırsam şuradan bir yer daha bulduk. Ama ben yine yukarıya doğru kazmayı düşünüyorum. Oraya daha sonra belki gelirim. Unutmazsam tabii ki de. Evet, şu an birazcık bir şey görüyorum. Ama büyük ihtimal siz göremiyorsunuzdur. Abi kazma da kırıldı.
Ha, ben orayı nasıl bulamadım ya? Video dışında bulmuştum. Ama bu video dışı değil. Şimdi gençler. Daha olmuyor. 46 olacak taşımız. O zaman kafamızı vurmaya başlayacağız. Yok, 44'te. Peki. Hadi abi artık bir gelemedik ya. Abicim insanlar videoyu terk etti. Niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Niye böyle şeyler yapıyorsun abicim? İnsanlar videoyu terk etti ya. Vallahi ya insanlar videoyu terk etti ya abicim. Neden sen böyle yapıyorsun ya bize? Abicim bu kadar güzel bir videoda. Ne yapıyorsun abicim ya? Ne yapıyorsun ya? Evet geldik sanırsam. Oley gelmişiz. Nereden çıktık çok merak ediyorum. Nereden çıktık? Bir de köyü falan bulamıyormuşuz abi. Abi bayağı kötü olur ya. Heh, bulduk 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 bulduk. Hop hop sakin ol at. Evet atı getirdik. Hemen şuradan geçelim. Şuradan ayrımlarımızı alalım. Ve buradan anvil yapmak zorundayız. Nasıl okunuyor tam bilmiyorum ama. 1, 2, 3, 4. Nerede lan o? Yapamıyor muyuz yoksa? Nerede, o nasıl yapılıyordu? Hatırlamıyorum. Heh. 3 tane gerekiyormuş. Bir dakika. Kusura bakmayın. Özür dilerim. Hemen. Evet o zaman bir tanesi. Ha, üzerimize alamıyoruz. O zaman bir dakika şuraya çiti koyalım. Ha. Geldi üzerimize 4 tane ve yapabiliyor muyuz? Aynen öyle yapabiliyoruz. Kapımıza zombi mi vuruyor? Evet. Gidin kapımdan pis zombiler. Evet, bu bölüm bayağı bereketli oldu ya. Bölüm gerçekten bereketli oldu. Evet, bu bölüm şu an hatta Bu nereden geldi? Ya Rabbim ya. Ben bunu koyduğumu hatırlamıyorum. Çekil başımdan. Pis köylü. Köylüleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan kendimize bir elmas kazma yapacağız. Ama üstümüze alamıyoruz. Şuraya hemen bir tane. Şunu bırakalım. Şunu alalım. Ve buraya arkadaşlar. Şunu. Ben pickaxe. Sonra şunu. Hayır. Fortune. 6 alıyor. Peki hocam, peki hocam. Sonra şuraya bunu. Sonra da buraya şunu. Sonra hocam buraya bunu. Resim etiketi koymuyorduk değil mi? Peki. Buraya. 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 Ne yazıyorum lan? Muhteşem. Muhteşem. Muhteşem kazma. Ya da kazmayı şöyle yazalım. A'sını. Oley. O 4 şey aldı ama her neyse 1 XP'miz kaldı. Ama güneş açmış. Güzel. Geceyi geçirmişiz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız, ne yapacağız? Bakalım videomuz kaç dakika olmuş? 16 dakika olmuş bile. Dilerseniz videomuzun burada sonuna gelelim. Atımızı alalım önce yanımıza. Atım gel, atım gel. Atımla evet biraz gezintiye çıkalım şu şekilde. Bir sürü at var ama en iyisi benimki. Evet. Şu an ne yapalım? Ne yapalım? Ha, buna şunu giydirecektim. Unutmuşum. Hop giydirdik. Hop. Yerde yemek bulduk. Beleş. Demek ki üstümüz doluymuş, alamamışız. Hadi. Ah be. Geçemedik. Gel oğlum oraya gel. Gel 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 gel. Gel gel. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.